Konuşmasından tanınması. Başka? Ahkam-ı diniye sadakat göstermemenin nifak alameti oldu. Yani Allah'ın ayetlerine, emirlerine sadakati olmayanların münafıklık alameti oldu. Bana ait not. Şimdi gayrimunteşirden aldığım notlarım. Kelime kelime. Cümle değil. Kelime kelime. İki yüzlü, araya nifak sokan, fitnekar, ahdini bozan, yalan söyleyen. Ben böyle şeyleri çok seviyorum, böyle öz. Dikkat. Ben öz aldım. Yalan söyleyen, yalan demeyeceğiz arkadaşlar. Ya susacağız, ya yalan demeyeceğiz. Geçenlerde bir tanesi Tepecik'te miydi? Çok büyük bir mesele karşısında bunu şahit yazdılar. Bu da müdür. Ondan sonra bana dedi ki abi dedi bir tanesi benim çok yakınım ama devlet onu yakaladı yanlışında çok korkunç bir ceza var. 120 milyarın üzerine. Eğer müdürüm doğru desem kurtulacak. Ceza ödeyecek. Yalan desem devlet bir şey alamayacak. Ne yapayım? Risale'de şöyle geçiyor. Ya sıdk ya sus. Beytülmalsa, mali umumi ise, umuma taluk ediyorsa susmak da suçtur. Ama büyük fitne çıkacaksa bilin. Neyse, yalan söyleyen, söylemeyeceksiniz. Hiyanet eden, görünüşte Müslüman olup hakikati kafir ve düşman olan, iki yüzlü, <laughs> hiç kızmazlar. En büyük özelliklerinde şahidim. Damarına basıyorum, hakaret ediyorum. <laughs> Hasan kardeş ya, canım benim, seni çok seviyorum. Ulan aşağılık diyorum. <laughs> Ulan Hasan kardeş ya, sana yakışmıyor, yapma ya falan. Sana desem beni candan aşağı atarsın. O ders almışlar. İki yüzlü, müzebzeptirler.
Onunla güya kemalat gösteriyor.
Tabii onların kemalatı o. Biz nasıl namaza ısrar ediyoruz, o da küfür etsen bile <laughs> yapacaksın. Onun eğitimini almış. Müzebzepdirler. Yani propagandayı, yalanı aynı şeyi tekrar eder. Zeb zeb, zel zele. Ondan sonra piyasaya göre tahavvül ederler. Piyasaya göre kendilerini gösterirler. Her münafık muraidir. Murai iki yüzlüdür. Fakat her murainin münafık olması lazım gelmez. Münafıkların en dikkat edilecek tarafları biz de Müslümanız deyip dini hakikatları ve ahkamı kendi gayelerine göre tağyir ve tevil ederek saf Müslümanları aldatmalarıdır. Mesela bu dairemiz için uygulayayım. Müslüman için dedi, ben nurculuğa uygulayayım. Ben de nurcuyum deyip de layıkaları okutturmayana hemen mührü vurun.
Bir İslam'ın bidatçıları var, bir de nurcuların bidatçıları var. Müslümanda o İslamiyet'te olanı çıkartan, olmayanı içeriye sokana Allah Resulü cehennemin köpekleridir diyor. Ben diyor Müslüman ümmetinin her rezil günahını yapana şefaati edeceğim diyor. Allah müsaade ederse. Fakat ümmetimin içindeki ulemayı su, ehli bidayı asla etmeyeceğim. Zira onlar cehennemin köpekleridirler diyor. Aynı kanunu cemaate uygulayın. Risale-i Nur, demeden dışında demiyor. Risale-i Nur kendisini gösterip, Risale-i Nur olarak, cemaat olarak gösterip, nurculuk deyip de nurculuğu gösteren layıkaları okumayan, okutturmayan muhru vurun. Ne muhru? Ben bir şey demedim. Çünkü Kur'an'a cari, hadiste cari olan bir sır, Risale-i Nur'da da caridir. İster ağrına gitsin, istersen keyfine gitsin. Alırsan alırsın, almazsan arkasına gıybet koyar bana gönderirsin. Başka fiili bir ölçüsü yok. Bunu sana okutturmuyorsa, ya nereden çıktı ya bırak onu ya falan. Veya bunu gayret ediyor, böyle demez o kadar buna. Benim gibi ben bak münafıklığı beceremedim. Böyle okuma demez de bunu unutturucu her şeyi yapar sana. He kardeşim maşallah falan. Ama şöyledir böyledir. Ona baktın ki unutturuyor, hemen çak muhuru. Nurculuğun bidatçısıdır. Nurcuların bidasıdır. Nurcuların ilmi hali layıkalardır. Bu Zübeyir abinin sözüdür. Ustadımızın sır katibidir. Çünkü kişi layıkaları okumasa nereye ait olduğunu, neyi ne zaman nasıl yapacağını bilemez ve münafıklara oyun olur. Eğer layıkalar okunmayan bir nurculukta münafık girmiş demektir. Hiç şansı yoktur. Nereden söylüyorum? Kastamonu'da. Çünkü diyor ki, neyse uzun olur. İtimat ediyorsa söylüyorum. Devam ediyorum. Münafıkların en dikkat edilecek tarafları biz de Müslümanız deyip dini hakikatları ve ahkamı kendi gayelerine göre tağyir ve tevil ederek saf Müslümanı aldatmalarıdır. Bak bu sözümden sonra şöyle bir tepki gelecek. Bizi münafık yaptın. Sizi münafık yapmadım. Keşke ben münafık yapsam da, çünkü benim münafık yapmamla sen münafık olamazsın. Keşke sen münafık olmasaydın. Çünkü münafık şuurludur. Bilerek yapıyor. Sana demiyor. Bu sözümü sana demiyorum. Münafıklık yapan kendisi münafık olduğunu bilir. Çünkü münafıklık şuursuzlukla olmaz.
Dersin başına sen yoktun, okudum. Münafıklık şuurla. Şuursuz münafık olmaz. İslam düşmanlığını bilerek yapabilmek için Müslüman görünme ihtiyacını duyarlar ki bunlar şuurlu fiillerdir ve cehaletle bunlar kendiliğinden ortaya çıkmazlar. Nurcuların içine girip de lahikaları okutturmayan bilerek yapıyor. Cehaletle yapmıyor. Çok iyi biliyor. Sözleri okuturup, Kastamonu'yu okutturmayan, mektubatı okuturup, Emirdağ'ını okutturmayan bilerek yapıyor. İslam'ın münafığı olduğu gibi cemaatin de münafığıdır. Sen iste yap iste yapma. Benim sözüm dini değildir. At çöpe canım, işine gelmiyorsa. Ben saflara söylüyorum.
Şimdi bu ille de herkes münafık olacak da bunları yapacak diye değil de bu bir kanuniyet. Bu kanuniyet belki tam münafık olmayan bir kısım böyle Müslümanlara da bu sıfatlar gözükebiliyor.
Şeyde değil geçiyor. Mesela diyor kişi de diyor kafirlik alameti olur ama kafir olmaz. Şimdi bak başında okudum. Bir insan bilemez, okumaz, okusa da şey veya bu kadar emniyet olmaz. Münafığın bir özelliği var. Hep dikkati çekiyorum. Üçüncü kez şuurludur. Bilerek yapıyor. Ya kasıt var burada.
Kasıt var yani, değil mi abi? Kasıt var.
Çünkü şuursuzlukla münafık olmaz. Yani münafıklık alameti olur. Mesela Muhyiddin Arabi küfürle itham etmiş bir kısım ulema. Ustad diyor ki eğer diyor bunu şuurlu yapsa diyor, fark ettiği halde bilerek yapsa onun hakkında çok tehlikeli olurdu diyor. Latif nüktelerde geçiyor. O diyor kendi mesleğine o kadar meczup ve aşık olmuş ki o vücudu görmemiş, her şey odur demiş. Tamam. Aynı bunun gibi ben bunu belki bana kızan, belki bana şey yapan o saf, trik olanlar olmayabilir. Ama münafık şuurludur. Emirdağ'ını okutturmaya kastı biliyor, bilerek yapıyor. Orada artık münafıklık alameti yok. Kendisi münafık. Nurculuğun münafık, İslam'ın münafığı demiyor. Bunu hayır diyor. Ama sana şöyle demiyor. Yani okuma demiyor. Alavera dalavera yapıp bunu elinden geldi bu iki kitap okutturmayacak. Ne yapacak? Yani bunu yapan bilerek yapıyor, şuurlu yapıyor. Şuursuz münafık olmaz. Ha, münafıklık alameti var, sıfatı var ama onunla vasıflanmaz. Saf trikler başka. Bunu bak bir daha söylüyorum. Kasten bunu yapanlar şu sözümü beni kastediyor diyebilir. Çünkü bilerek yapıyor. Bilerek yapanları diyoruz. Bilerek, o adam şuursuz olarak yapmaz. Bilerek yapar. Çünkü münafık şuursuz değildir. Şeytani bir zekaya sahiptir diyor.
Oku. Yarın da inşallah şeyden okuyacağım, bu gayrimunteşirden okuyacağım. Ustad Hazretleri'den aldım onu. Şu, çünkü diyor şeytanı bir zekaya sahiptirler. Şeytani zekalardan dolayı aklı iptal etmişler. Bak bir dört söylüyorum. Münafık şuurludur. Bilerek yapır, yaptırıyor. Yaptırılanlar o kadar olmaz. Alameti olur. Ama yaptıran var ya, yaptıran bilerek. O çok işte budur. Okuyayım. Ya işine gelirse kabul edersin. İşine gelmezse arkasına gıybet gönderir bana verirsin. Benim vazifem ne? Senin de vazifen. Münafığın da vazifesi var, benim de vazifem var. Münafık nasıl ki gizli yapıyor, ben de onun gizli açığını çıkarmak benim vazifemdir. Ama birileri de kendini benim yerime koyup keşke öyle konuşmasaydı, keşke şöyle deseydi demesin. Çünkü senin işin de o değil. Şu cümleye çok kızıyorum. Ben olsaydım. Hayır. Ne biçim batıl bir cümle. Ben olsaydım öyle şey yapmazdım, yapmazdım. Sen olsaydın o zaman Allah beni yaratmazdı. O ki sen ben olacaktın, ben sen olacaktım, beni niye yarattı? Ben olsaydım. Onun yerinde ben olsaydım. Olmaz kardeşim, sen orada dinliyorsun, ben şimdi burada konuşuyorum. Ben başkayım, sen başkasın. Çünkü nurculukta liderlik yoktur, müddebirlik vardır. Müddebirin de vazifesi budur. Karıştırma sen. Nurculukta liderlik yoktur, müddebirlik vardır. Müddebirin de vazifesi uyarmaktır. Peki münafık alameti olan bu sözümü duyup hemen geri döner. İsrar eden odur. Bunun amacım yok. Çünkü ben kaynaktan söylüyorum. Size 4 gün çalıştım diyorum. Öz aldım. Daha bir acayip var. Niye gayrimunteşir koydu? Niye yayınlamadı? Tehlike olmasın diye. Ama ben yumuşattım ha. Biraz da devam et. Biraz da derken son şu kadar yerim kaldı. Buna şuraya okudum. Münafık da Allah kimsenin başına vermesin. Bak öz aldım. İstihza. Ne demek?
Alay etme.
Alay etmeler. <laughs> Hele özürlüler var ya. Aklen özürlü, topala, akıl özürlü, saf, delilere dalga geçerler. Müslümanların eksik sıfatlarına alay ederler. Derste işte bir şey sordu. <laughs> Yani basit soru olabilir. Yani bunların ruhlarında istihza var. Alay etme, insanları küçük görme. Zaten Müslümanları böyle basit görürler münafıklar. Böyle köhne. Hatta öyle demişler Peygamberimize. Ne o köylülerle biz demiş yani şey yapacağız. Onu çıkart ya Muhammed. Biz beraber konuşalım yani. Onlar biz oturur muyuz? Müslümanları böyle istihza ederler. Alay ederler. Huda yaparlar. Hile ve düzen yaparlar. Kardeş bilerek ya. Adam bilerek bunu yok ediyor. Bilerek düzen ya. Huda bu. Hud'a. Huda değil. Hud'a. Bilerek düzen ve oyun yaparlar. İkiyüzlülük, hile, kizb, riya gibi kötü ahlak münafıkta var. Kafirde o derece yoktur.
Hem bunlar olayları kaygan zemine taşırlar. Yani bir olay var, tamam mı? Diyelim ki bu adam fayda veriyor, şu adam Nurculuğa fayda veriyor, şu abi şu. İçeriye girince şunu yaparlar. Süleymancıların, tarikatçıların, Hoca Efendi'nin, Nurcuların bizim içimize girip ne yaparlar bak. Bu cemaatler ve diğer cemaatlara Esat Coşan'ın girerler. Şöyle yaparlar. Bir, elinden geldiği kadar hizmet eden bu cemaata faydası olanı tespit edip iftira ile her çeşit metot meşrudur. Yahudilikte, Siyonizmde şudur. Siyonizme hizmet eden her şey meşrudur. Kabala'da koymuş. Meşrudur. Şimdi hatta elemanı değil. Şöyle bakarlar. Hangisi geleceği vaat ediyor? Onu tespit etmeye çalışırlar. Onu diskalifiye ederler. Cemaat de onun için bu tipleri hemen peynir gibi kesip atarlar.
Bu kadar alçaklar mı abi ya?
Bu kadar alçak bile değiller. Bu kadar alçak değil. Alçak gene bir mesafesi var. Çukur insandırlar bunlar. Çukurun dibi yoktur. Çukur diyorum ben bunlara. Yani fayda veren en büyük silahları çok ucuz ve çok keskin bir silahları var. En büyük bak, en büyük silahları, en büyük iki tane silahını söyleyeceğim. Ve çok ucuz, çok tesirli. İftira. İkinci bir düşük, ondan daha kalitesiz. Korku. Biraz daha kaliteli enaniyet. Biraz daha düşük kalitesi enaniyet, para verirler. Menfaat. Sonra kadın falan gelir. O dip taraftan. Bak eğiliyorum bak. Yukarıdan aşağı tırırır böyle. Araştırarak söylüyorum, ezber söylemiyorum. Onun için bakarlar Hasan'ın bedenine, dedektörü alırlar. Hangi zaafları var? Enaniyet, gurur, kadın, para, şöhret, korku falan şey. Bir zaafı mı? Bu zayıf hasta kaç tanedir külliyatta? 6. Nerede geçiyor? İnsanın zayıf noktaları?
Hucumat Siti.
Hucumat-ı Sitte'de geçiyor. İnsanın zayıf delikleri o. Oradan girerler. Başka giremezler. Aslan ustadım, canım, mekanın cennet olsun. İyi ki o 6 tane. Nereden bilecektim onu ya? Yani adam gibi adam. Elhamdülillah. Bazı ifadelerime kusura bakmayın. Ha, iki yüzlü dedik. Kafamız gitti. Buraya gel. Kafir de o derece yoktur. Hem bunlar olayları kaygan zemine taşırlar. Olayları üzerine kapatmazlar. Tamam kardeş kalsın ya, şey yapma. Yok. Fitne bir başladı mı? Devamlı kaynatırlar. Odun atarlar. Lop, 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 lop. Kaygan zemine taşırlar bunlar. Bir fitne görsün mü cemaatta? Hiç affı yok vallahi. Odun atarlar. Ondan sonra şöyle yaparlar. Murat. Buyur abi. He, yok yok. Hayırdır abi? Ya bir şey diyecektim ama vazgeçtim.
Abi benim ne meraklı? Yok abi. Yani canım sıkıldı da biraz konuşmak istedim. Hayırdır abi, canın nereye sıkıldı ya? Ya böyle hoş olmayan şeyler oluyor, duyuyorum da yani canım sıkılıyor böyle. Ya abi uzatma bunu ya.
Merak ettim.
Allah Allah. Böyle yaparlar. Ya senin gibi elemana, hizmet elemanına dayanamıyorum abi ya, içimizden birisi ya. Diyemem daha gerisini falan. Ya abi yapma, ne oldu falan. Sen var ya Hasan abi, senin için şöyle diyor. Sen de tabii tevre geldin. Nasıl der ya, beraberiz falan. Ya bırak o Hasan'ı ya. Gevezenin birisi ya. Şöyledir böyledir. Sen de ağzından bir şey çıktı. Ufak bir şey yani, çok koku. Ya öyle değil. Ya neyse abi öyle falan. Ben abi şey aramızda kalsın ne olur ya. Birisiyle konuşurken denk geldim ya. Allah affetsin. Keşke duymasaydım. Tuvaletteydim de ışık yakmayı unutmuştum. İçeri girmiştim. Tuvalette olduğumu da bilmiyorlar da konuşurken duydum abi. Ondan sonra gelir bana. Abi nasılsın? İyiyim. İyisin değil mi abi? Lan iyiyim, ne oldu hayırdır? Aynı numarayı bana çeviriyor şimdi. Ya işte ne oldu lan? Biraz canım sıkılmış da falan. Ne kafanı? Yok abi, gerek yok. Lan nereye sıkıldın canım ya? Ya içimizde oluyor abi ya işte. Ya bizim Murat kardeş biraz kafamı canım sıkıyor. Yok yok abi gerek yok. Fitne olur, gıybet olur ya. Gıybet. Lan bırak şimdi ne şimdi? Mesela merak. Ya Murat senin hakkında şöyle şöyle diyor ya. Ondan sonra Hazreti Ali diyor ki radıyallahu anh, böyle bir şeyi münafığın özelliği diyor ki sen münafığı bir dava arkadaşını, münafık değil veya dırdır, bir dava arkadaşını rahatça aleyhinde konuşmasını dinlemişsen sen de fetva verdiriyorsun kader ilahi, seni de birisi konuşmasına Allah müsaade edecek. Eğer sen onu sustursaydın Allah da senin hakkında oraya da konuşurken konuşturmayacaktı. Unutmayın, men dakika dukka. Çalma kapıyı, çalarlar kapını. Eğer bir arkadaşının konuşmasına müsaade, merak yüzünden müsaade ettinse sen de müsaade edileceksin. Bir yerde bu bir. İmam Ali diyor ki radıyallahu anh, bu şeriattaki kaydıydı. Diyor ki bir tarafı dinleyip de haklı dahi olsa %100 isabet dahi edip karar versen zalimlerden olursun. Hatta İslam hukukunda mecellede bir fıkıh sorsalar ilmihal. Abi bozar mı bozmaz mı? Kesin bilmediğin halde tahmini yürütüp hakikaten isabet etsen, tahminen söylesen, isabet etsen bile haramdır. Allah sana soracak. Çünkü dinde tahmin olmaz.